Doğduğumuz günden itibaren ömrümüzün sonuna kadar alabileceğimiz en temel gıda maddesi süttür. Bu gördüğünüz bir bardak sütü içtiğimizde vücudumuza ortalama 8 gram protein, 290 miligram kalsiyum, A vitamini, B2, B12, D, E ve K vitaminleri almış oluruz. Yalnız şu çok önemli. Sütün içindeki protein bitkisel proteinlere göre çok daha kaliteli. İnekler, koyunlar, keçiler bitki yiyorlar ama bitkilerdekinden çok daha kaliteli protein içeren sütü vücutlarında üretiyorlar. Harika değil mi?
Beslenmemizin 3 temel ası olan yağ, karbonhidrat ve proteini birlikte ve yeterli dozda içeren en kıymetli yiyeceklerin başında geliyor süt. Bununla birlikte çok yararlı mineraller olan kalsiyum, fosfor ve magnezyum açısından çok zengin. Aynı zamanda B2, B12, C, D, K ve A vitaminlerinin de en değerli kaynaklarından biri. Aslında sütün %87'ye yakını su. Yani sütün içindeki bütün maddeler canlı organizmanın sağlıklı yaşaması için yeterli. Sütte bulunan ve sağlığımıza iyi gelen 9 temel besin maddesini şöyle sıralamak mümkün. Kalsiyum. Sağlıklı kemikler ve dişler için çok önemli. Vücuttaki kemik kitlesini de koruyor. Protein, enerji kaynağımız. Kas dokusunun oluşmasını ve tedavi edilmesini sağlıyor. Büyüme ve gelişmeyi hızlandırıyor. Potasyum, sağlıklı kan basıncı için çok gerekli. Fosfor, kemiklerin kuvvetlenmesini ve enerji oluşumunu sağlıyor. D vitamini, kemikleri koruyor. B12 vitamini, sağlıklı kırmızı kan hücreleri ve sinir dokularımızı korur. A vitamini, bağışıklık sistemimizi ve cildi korur. Görme gücümüzü sağlıklı kılar. Riboflavin, yediğimiz besinleri enerjiye çevirir. Niasin, şeker ve yağ asitlerini metabolize eder. Evet, sütün kaynağı olan hayvanlar olmadan suni olarak elde edilmesi mümkün olmayan süt, bu müthiş besin değerleriyle Allah'ın bizim için yarattığı harika bir içecek.